Aa, süre bitti işte. Aa, hadi oğlum.
Vurdum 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 gol! Allah be!
Ah be.
Hadi o arkadaşlar, sahalara geri döndük sevgili kardeşim Cem Saraç'la. Merhaba, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Bugün gene şov yapalım mı? Bu ikinci futbol maçımız arkadaşlar. Daha doğrusu ikinci futbol e, videomuz. Bu başladı mı? Ne oldu?
Aynen başladı, aynı takımdayız. Abi defans mı forvet mi ne oynuyoruz?
Tamam. Topa nasıl vuruyorduk onu bir hatırlamam lazım benim.
E, Vuru, vuruyorduk abi normal. Sol tıkla vuruyorduk.
Lan ben kafa mafa atıyordum.
Tamam, iki kere zıplayabiliyorsun. Double jump var hayda.
Ha yedik. <laughs>
Attılar ya.
Yedik yedik yedik.
Ben açtım abi, iki kere zıplayabiliyorsun. Göktuğ abi.
Tamam ben şimdi gollere başlarım abi, tamam. Havada uçarak kafa mafa attıydım ben, iyi hatırlıyorum.
Lan nerede top? Gidiyor top bizim orada. Abi yedik.
Lan topu... <laughs>
Ya bizim kaleci ne yapıyorsun ya? Doğru düzgün orada kalede. Geliyor bende bende bende.
Tamam iyi çaktın ona.
Abi ortaya geçin.
Geçtim. Ortadayım, salla.
Lan top benden geçti bizim kalede. Attım.
Lan ben topu göremiyorum.
Ses kesildi lan bu.
Ya, ses kesildi hakikaten.
Heh, tamam.
Seyirciler sustu.
<laughs> Aynen.
Sustu. <laughs>
Abi bizim orada bak, girmesin abi, girmesin.
Gördüm gördüm, merak etme, girmez artık. Alıştık. Yok lan ne alıştı.
Ne alıştı öyle şeyler deme abi.
<laughs>
Lan! Lan! Heh tamam. Nerede top nerede?
Ateş çıkıyor lan topa vurdukça.
A- ateş düştüğü yeri yok eder.
Bizim şu kaleci herif hem kova hem kalede ne yapıyor lan bu herif?
Ya bizim herif çok boş abi, o kaleciye hiç güven olmaz bak ben söyleyeyim.
Vurdum vurdum vurdum.
Abi girdi Allah'ım ya. üç sıfır.
Abi Mete diye bir herif var. Meta Royal falan.
Ya abi of.
Yedik gene yedik. Bak şimdi.
Yok yemedik dur. Yemedik lan yemedik attırmam.
Vurdum. Lan ne oluyor?
Nerede top? Top nerede? Ha tamam.
Hop. Ben bu oyunu
Aa, o direkten döndü.
topa değmedim lan daha ben henüz.
Ben de çok çok değemiyorum ya zaten de. Dur vurdum abi tamam şu an güzel yerde.
Ortaya geçiyorum.
Orta açsın biri, orta açsın. Ben de o top ben de.
Lan oğlum Funkmaster ne diye vurdun lan orada topa ben. Aha.
Çakın abi çak o top. Ah be.
Vurdum.
Oo, oo, oo.
Aa! Lan. <laughs> İster istemez hareket çektim arkadaşlar ekranda. Kusura bakmayın, heyecandan oluyor bunlar.
Abi harika bir goldü.
Ya profesyonelleştik. Şimdi bir gol daha. Vur lan vur.
Abi harika bir goldü. Devamını bekliyoruz.
Lan kaleci aferin kale, aferin kale, yeme lan.
Devamını bekliyoruz. Yeme lan yeme. Yeme. Ah be.
Lan yeme oğlum, yeme be şunu.
Allah Allah. Ben açıyorum. Ben açmayayım <laughs> bence. Abi.
Lan herifler çatır çatır şu kaleci çık lan kaleden, ben geçiyorum kaleye.
A- Abi golcü sensin, golcü sensin. Kaleye ben geçerim.
Tamam.
Sende o top.
Lan benim nerem golcü? Aa, o süper süper.
Of! Deli deli kurtardım.
Vur lan ortaya aç. Ort Oğlum ortaya açsanıza.
Kale, kale. Bende lan o top. Hah tamam süper.
Tamam ben buradan atarım artık bu golü. Ortaya aç yavrum, ne olur ortaya aç. Aha.
Abi çevirelim, çevirelim şu maçı.
Bu saatten sonra biraz zor gibi.
Ortada, ortada.
Oğlum heriflerin kalecisi çok iyi ya.
Ah be. Abi bizim oraya gidiyor lan. Ben attım yanlışlıkla. Hah tamam.
Kurtardım onu ben. Abi nereye attın? Lan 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 lan.
Oha!
Kendi kalemize mi girdi? <laughs>
Yok kendi kalemize değil, adam vurdu ona.
Aha girdi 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 girdi. Oha heriflere bak lan.
Ah be.
Abi oyun zevkli de oynayamıyorum lan.
Abi hadi bir, me- bir Messi'lik yapmak lazım. Bir şey lazım. Tamam. Güzel. Hadi. Oha.
Şu oyunu oynayabilsem var ya, aslında zevkli bir oyun.
Aa süre bitti işte. Aa, hadi oğlum.
Vurdum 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 gol. Allah be.
Ah be.
Ne, maç mı bitti?
Maç bitti abi. Yeni altı bir.
Rezil olduk. Rezil olduk. Bozduk.
Bozduk harbiden bozduk. altı bir ne ya?
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Yani ben bir yorum yapmak istemiyorum.
İki maç daha yapacağız. Hemen girelim abi. Girelim. Devam. Tabela.
Aynen devam.
Look at the tabela. Evet, hemen devam ediyoruz. Bozulmak yok.
It's the football abi.
It's the football. Yani. Bu sefer iyi oynayalım abi.
Waiting to start.
Bu ne lan? Resource pack falan filan diyor.
Aynen ne indiriyor bu ya?
Hakikaten ya. Sanki FIFA.
Hah tamam.
Vurun lan topu.
<laughs> Dur daha başlamadı. Şu an alıştırma mı? Evet.
Ben biraz zıplayayım havada.
Abi bu sefer yeneceğiz gibi hissediyorum.
Evet. Worker boy falan filan diyor bu işçi.
Hop güzel. Oo gol attım ha. Alıştırmada tabii.
<laughs> Cem böyle.
<laughs>
Oo gol attım. Alıştırmadan. Oha maç başlıyor. Hadi bakalım.
Onlar da top top bizde. Lan a-
Ulan vur. Yeme. Oğlum yemeyin şu yeter be. Abi şu Jeremy denen herif nereden çıkıyor?
abi bizim kaleci var.
Herif. Vur lan.
Oha ben topa vuramadım lan. Abi topa vuramıyorum ya. Böyle bir şey olur.
Vurdun vurdun. Girdi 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 girdi. Süper.
Ha süper. Hadi oğlum, hadi oğlum tutun şunu, tutun şunu.
Oğlum bu top nerede?
Tamam top burada, top burada abi, top burada.
Top nerede arkadaşlar? Video altına <laughs> yazın.
Girdi ya.
<laughs> Top sizin kalede abi.
Tamam, tamam girdi o, girdi. Süper. Ah girmedi ya.
Herif kendi kalesine attı enayi.
Oo!
<laughs>
Güzel. Oo, duvardan abi efsane bir gol.
Oo, Cem şov yapıyor beyler.
Efsane bir goldü duvardan.
Neyse ki rezil olmuyoruz bu maçta. Hadi, hadi beyler basın şuna. Lan lan kale boş lan, kale boş lan.
Top kötü yerde.
Oh iyi.
Top kötü yerde ama fark etmez.
Yok yok tamam tamam. Of vurdum, iyi, çok iyi çıkardım oradan var ya.
Nerede oğlum top nerede?
Öğreniyorum ya.
Süper süper süper. Sen de. Sizde o top. Sizde o top.
Tamam tamam merak etme, çıkardım onu. Jeremy vur lan.
Of güzel gidiyor oğlum hadi.
Lan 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 girdi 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 yeme.
Aa, lan, ah be.
Abi.
Abi atmamız lazım.
Ne oldu? Top nerede lan?
Abi top niye orada? Göktuğ abi. Göktuğ abi geç. Ben de ben de gol.
Gol!
Süper. İşte bu be.
Lan nasıl es geçti kafayı?
Oo. Vurdun vurdun. Gidiyor bizim kaleye gidiyor. Bizim kaleci ne yapıyor?
Yok yok gitmez gitmez, vurdum kurtardım onu ben. Oğlum şu Jeremy denen herifi tokatlayacağım şimdi.
Bizim herif niye orada?
Salak herif orada.
Ah, abi ben bu Jeremy var.
Al işte ya. Abi herif. Ya şu okul takımlarında bir halttan anlamayan herifler olur ya. Al bak yana vur. Nereye vuruyorsun oğlum?
Lan böyle başlatılır mı oğlum maç? Mal.
Geri zekalı ya bunlar.
Abi yuh. Ya bir şey demeyeceğim ya.
Abi şu Jeremy olmasa var ya şu anda öndeydik ha.
Sonra aynen öyle. Gidiyor abi, bunu atalım. Bu maç berabere bitmez.
Ne beraberesi, yeniliyoruz şu anda.
Evet. <laughs> Üzüldüm şu an.
Aha yedik.
Abi ha, al işte al işte. Heh, süper. Jeremy ben senin var ya. Yana atıyor topu ya.
Lan bu herifler nasıl vuruyor o topa anlamadım. Al işte.
Abi geri geri aa tam.
Lan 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 lan.
Aa, şansa bak ya.
Ben de orada al işte dedim, umutları tükettim.
Geri.
Vur.
Gidiyor mu?
Gitti.
Gol mü?
<laughs>
Gol, süper.
Kaç dakikamız var?
Süper.
elli altı, vur abi. Jeremy çık lan oyundan.
Abi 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 gir.
Oğlum bu herifler ne yapıyor ya? Rezalet, rezil olduk. Vur.
Lan niye vuramıyorum bu topa ya? Hah gidiyor.
Vurdum, vurdum, gol girdi. <laughs> Hadi abi kurtaralım şunu ne olur.
Süper süper. Gidiyor abi gidiyor, kurtarın.
Abi herifler çatır çatır atıyor. Bizim kalede kimse yok. Ben kaleye geçiyorum ya. Vur.
Abi ben topa vuramıyorum. Topa vuramıyorum ya.
Abi takımda bizden başka gol atan yok. Onun farkına vardın mı sen bu arada?
Aynen öyle, aynen öyle abi.
Ben kaleye geçiyorum. Bu salakların bir şey yaptığı yok. Jeremy çekil oğlum şuradan. Yedik.
Ah be. Yok ye- yer miyiz? Yemeyiz herhalde ya.
Vurdum.
Süper.
Bir daha vurdum. Vuramadım. Yedik. Yok yemedim.
Abi dokuz altı ama üç fark, tamam, daha iyi oynadık ya.
<laughs> Farkları azaltmaya başladık en azından arkadaşlar. <laughs> Son maçta bir beraberlikle rezaleti kurtaracağız.
Ama ama abi bir şey diyeceğim, bu Jeremy midir nedir? Jeremy falan bu çok saçma sapan insanlar.
Abi bu santradan yana niye vuruyor herif?
Ağzını aç.
Yana.
E, onu anlamadım ki ben. Çok saçma bir hareket zaten. Yine bir resource pack falan bir şey indiriyor.
doksana takacağım şimdi bak. Boom.
<laughs>
Boş kale. <laughs> Antrenmanlarda çok iyiyim ya. Antrenmanlarda çok iyiyiz ya. Plase. Bak bak.
Yalnız bir kişi var burada.
Her türlü hareket var.
Ben buradan çıkıyorum. Ben başka bir server bulacağım abi bize.
İki kişi anca yeneriz işte biz. Yani boş kale. <laughs> Çıkmasaydın yenerdik. <laughs>
Dur dur, ben başka bir server bulacağım. Herhalde seni de alır oraya. Ee, futbol.
on kişi doldu lan. Doldu doldu. Başla.
Dur dur. Nereye doldu?
on.
Başka bir yere ge- geldim ben.
Abi on kişi tam dolduydu ya. Neyse hadi bakalım. Bekleyelim, doluyor hemen.
Neyse ben. Aynen aynen tamam, burası doluyor hemen.
Geliyor geliyor geliyor. Bir şut çekiyor ve de adama çarpıyor.
Abi biz karşı takımlarda mıyız?
Yo.
Evet abi, sen kırmızısın.
Sen mavi misin? Hadi o zaman bu maçta böyle olsun bakalım.
Evet bak. Aynen, bu maçta böyle olsun.
<laughs> Evet, bu sefer de Cem'i yenelim bakalım. Yenebiliyorsak. Adam golcü ama elimden geleni ardıma koymam.
Biz gol kralız ya.
Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Karşı takımda büyük bir profesyonel var.
Dur ya. Aynı takıma atsaydı ya. Neyse, farklı takım.
Aa, aynı lan, ben mavi oldum tamam işte.
Ha tamam, mavi oldu, süper, tamam. Hadi oğlum. Aa gitti o.
Lan zıpla oğlum, vur şu topu. Oha vurdum.
Süper.
Çaktım, gole gidiyor.
Süper.
Gole gidiyor, girdi mi? Ah lan!
Girmedi. Girmedi. Kaleci. Kaleci tamam.
Tamam süper. Bunları yeneriz abi. Bizimkiler hata yapmıyor pek fazla. Ben de yapmazsam. Kaleci çok iyi.
Ben yap.
Tamam çok iyi.
Kaleci defans. Kaleci sen de süper.
Kaleci iyi bu sefer. Dandik Jeremy kurtulduk o heriften, yenilmeyiz artık bu maç. Top nerede lan? Kafam karıştı oğlum ben.
Kaleci sen de abi, bu herifler bu ne abi böyle sürekli oradan oraya.
Yok yok ben iyiyim. Defansta iyiyim abi. Forvet'te de arada sırada iyiyim.
Lan kale abi girdi benim yüzümden ya.
Topu göremedim ben. Ne oldu neyse.
Süper.
Abi yetişemiyorum ki, nasıl o kadar yukarı vuruyor bu?
Ha bu herifler boost mus kullanıyor ya, ondan dolayı. Baksana E'ye basınca bir şey çıkartıyor.
Jump yok ya, E'ye basınca hemen.
Var var abi, boost must gördüm demin ben.
Yok, o genel bir jump boost var oyunda, onu gösteriyor.
Ha.
Oo. Olmaz.
Rezalet.
Dur ben açıyorum, ben açıyorum, çıkın. Allah.
Abi şu herifleri açtırma, topu düz bile vuramıyorlar yani sonuçta.
Abi düz vuracaktım ya.
Sen vurmadın, sarışın bir herif vurdu orada.
Herif- Evet evet, vuramadım ki, önüme geçti hemen.
Aha. Gole gidiyorum kendi ara pasımdan. Ah lan ah be, yapma be.
Kendi kendine pas verdi, ah be kaçırdı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hop tamam.
Lan klavyeyi kıracağım var ya.
Abi gidiyor.
Vur vur girdi.
Gidiyor, ben geride bekleyeceğim biraz. Top tehlikeli yerlerde. Ha süper, tamam. Tamam, gol bu. Bu gol. Allah.
Vur lan.
Vuramadım.
Vurdum, gol. Aç.
Aa! Adam kurtardı lan.
Abi adam herif son anda kurtardı. Gel o bana geliyor top. Evet. Tam tahmin ettiğim üzere.
Çok çekişmeli abi. Çok çekişmeli. Göktuğ abi sen de tamam.
Vurdum. Bana geri gelir o top şimdi. Bak şimdi.
Aynen. Nerede top? Oha.
Abi şu oyunu iki iki oynasak var ya, yeneriz aslında. Nasıl Rocket League'de şov yapıyoruz. <laughs>
<laughs>
Arda gel lan Arda. Yenelim seni.
Arda gel bu oyunda yenelim.
Arda gel. Boyun ölçüsünü alalım şöyle. Uh, vur.
Bende, bende, bende. Gole bak. Gole. Ah be. Gole bak.
Oh, oh, oh!
Ah.
Ulan bu herif Jesus denen herif nasıl çıkartıyor orada çatır çutur?
Adam Jesus abi. <laughs>
Aha girdi bu sefer. Yok bir sıfır abi, maç çok iyi gidiyor da.
iki sıfır abi. bir sıfır değil. Sorun o.
Aa iki sıfırmış lan. İkinci gol ne zaman oldu?
İki gol peş peşe attı herifler. Abi dokunmayın topa. Duvara vuruyor yine herif.
Vurdum lan. Oğlum vurdum, golü attım.
Hadi girdi.
Girdi girdi girdi.
Abi yavaş gidiyordu top ya. Ben öbür herife dedim dokunmasın diye.
Aha.
Yok tamam, kurtardık.
Tamam süper. Bana gelir o.
Bak vuracak yine. Abi hadi. Heh tamam hadi. Hadi hadi. Ah be.
Lan oğlum şu kaleci çok, çok iyi Jesus denen herif. Son anda kurtardım ha.
Abi süpersin. Süpersin abi aynen.
Defansa Takoz Recep.
Gidiyor yalnız, gidiyor. Gidiyor. Kötü vuracak.
Yok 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 lan, yok yok.
Kötü vuracak.
Abi herif.
Ah ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun ya?
Abi elim E'ye bastı ya.
Yok sana demiyorum öbür... Neyse. Sana demedim, öbür adama dedim ya.
Aha bari bunu atalım lan. Maç bitiyor.
Abi atalım bir tane at.
Ha Jesus bir tane daha çaktı.
Ha süper tamam.
<laughs> Vur lan şu topu. Oğlum topa vuramıyor herif benim.
Evet benimki de vuramadı ya.
Aha.
Hadi hadi.
Buna da atalım artık ya. Lan oğlum oğlum şu herifler hızlı koşuyor ya.
Yok. Adam kurtardı ya.
Bu
Hadi. Süper be. Şeref golünü attık en azından.
Red Wins, evet. Rezalet. Rezalet. <laughs> Söyle, konuşmayı yap abi.
Yine abi yine üç farkla kaybettik. Gittikçe kendimizi geliştiriyoruz.
Fena değil, evet, fena değil.
Biraz
Geliştiriyoruz arkadaşlar.
yani yerimizde saysak da biraz önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu buradan bu oyunu siz tabii ki bizden on kat daha iyi oynuyorsunuz.
Sonuçta
Bundan emin misin Cem? Ben eminim.
ben de eminim.
Ben de eminim. Biz oynamayı beceremiyoruz. Ama biz niye oynuyoruz onu söyleyelim. Biz de insanız. Zevk almak bizim de hakkımız arkadaşlar. Eğlenmek bizim de hakkımız. Sizlerden tavsiyem ve isteğim şu oyunda, şu maçlarda ne yaptık da, ne yanlışlıklar yaptık, ne rezilliklere imza attık. Lütfen sebebini söyleyin. Önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapsaydınız abi falan. Yani bir teknik direktör olaraktan lütfen bize öğretin bu oyunu. Bundan sonra üçüncüsünü çekeceğiz. Ve de sizlerin öğrettiği taktiklerle oynayacağız arkadaşlar. Bugün büyük bir rezalete imza attık. Bu gece rahat uyur muyum?
Evet.
Bilemiyorum. Uyurum. Çünkü altı üstü bir Minecraft. <laughs> Ben ne diyorum bilemiyorum. Neyse, evet. Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz futbol da oynarız.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Basket de oynarız. Golf de oynarız. Ne istiyorsanız oynarız arkadaşlar.
Yani golf oynayalım abi.
En azından oynadım, oynadığımızı zannederekten oynarız yani, tamam mı? Ona göre davranın.
Evet.
Benden şimdilik bu kadar. Sen bir şey diyor musun abi?
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Yorumlarınızı yazın. Hatta yorumlarınızı İngilizce olarak yazın.
Oo evet, Cem'in kanalında öyle bir olay yaptık. Bundan sonra İngilizceyi en iyi kim biliyor ona bakacağız.
Aynen.
İngilizce yorum atanlar, tamam mı? O zaman bakalım ne yapıyorsunuz? Ben ne diyorum ben de bilmiyorum. Whoever posts in English will consider those as better comments.
Ya bu hani
Okay guys?
<laughs>
İşte böyle yani. Bizden şimdilik bu kadar.
yani olay şu hani mesela sizden bu oyun hakkında taktikler istedik. Bu taktikleri İngilizce olarak verirseniz daha dikkate alırız. Daha e, güzel olur.
Fatih Terim İngilizcesi bile kabulümüzdür yani, tamam mı?
Kendinize
Yani.
Aynen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oyun Pros'a da abone olmayı unutmayın.
Evet. Gök Plus Plus loves you baby.